Çocuklar! Çocuklar! Niye beni duymuyorsunuz ya? Abim geliyor. Hayır, abim geliyor. Abim değildi bahsettiğim. Abim değildi. Abim değildi. Lanet olsun bu hayat. Aa,
Ben geldim.
bahsettiğim sen değildin ya. Çocukları çağırdım ben. Ardaları çağırdım.
Hadi oynayalım.
Hayır, sen hiçbir şey
Hadi hadi. Oğlum yine benimle oynamazsan vururum.
çağırdım.
Hadi oynayalım.
Hayır, sen hiçbir şey
Hadi hadi. Oğlum yine benimle oynamazsan vururum, bu sefer otele gidersin bak.
sen hiçbir şey oynamayacağım.
Vallahi otele vururum bu sefer ağzını.
Ben Ardaları çağırdım. Of ya. Ben Ardaları çağırdım. Seninle oynamak istemiyorum.
Oynayacaksın lan.
Hayır.
Ben de arabayla gezmeye gidiyorum, seni de götürmüyorum.
Hayır, beni o.
Gördün mü? <laughs> Gördün mü? O gün de böyle yapmıştım.